İzmir'in güzel bir ilçesi Ödemiş'e bağlı Gölcük'teyim. Gölcük kışın bu günlerinde sakin bir dönem yaşamakta. Karşı tarafta bir yerleşim alanı var. Buranın halkı yaz kış burada ikamet etmekte. Gelen turistler için de yerli yabancı küçük yerel işletmeler var. Gelen turistler keyifli zaman geçirmekte. Buraya gelmek için Ödemiş'ten yaklaşık 25 kilometre kadar biraz riskli, kıvrımlı bir yolu geçmek gerekiyor. Bu gölü geçtikten sonra da yaklaşık bir 20 kilometre sonra da kayak merkezi olan Bozdağ var. Biraz sonra da Bozdağ'a girip orada da küçük bir anı bırakmak istiyoruz.